Nasıl düzelteceğiz bu direksiyonu? Günahlardan nasıl uzak duracağız? Bir, önce gizli günahları terk edeceğiz. Oradan başlıyor bu iş. Çünkü bozulmaların aslı bu. Gizli günahlar. Evet, bir ikincisi Kur'an'la beraber yaşayacağız. Kur'an'la. Kur'an'ı ezberlemeye çalışacağız. Kur'an'ı anlamaya çalışacağız. Kur'an'ı ders olarak okumaya çalışacağız. Kur'an'ı düşüneceğiz. Kur'an'la amel edeceğiz. Kur'an'ı okuyacağız. Yaşantımız Kur'an olacak. Böyle olursa günahlardan uzak dururuz. Niye? Çünkü Kur'an-ı Azimuşşan istikameti yıkan şüphe hastalıklarının hepsinin ilacıdır. Hepsinden kişiyi Kur'an-ı Azimuşşan korur. İnsanları istikametten, doğru yoldan mahrum edecek şehvet hastalıklarına da mani olur Kur'an-ı Azimuşşan. Sen Kur'an'ı anlamıyorsun. Değil mi? Kur'an'dan bir ayet söylesek var mı yok mu bilmezsin. Bir gavur gelse desek ya Kur'an'da şöyle bir ayet var. Ne diyor? Ne deriz? Sohbette denk gelmişsek o ayete, aa böyle böyleydi ya deriz. Ama nerede altı bin altı yüz altmış altı ayet, değil mi? Yani altı bin iki yüz otuz altı da altı bin altı yüz altmış altı diye de zayıf bir görüş var. Ama bugün elimizdeki Kur'an-ı Kerim altı bin iki yüz otuz altı ayettir. Evet, kendi kitabımızı bilmiyoruz ya. Ne acı bir şey değil mi? Ne acı bir şey. Sadece biz değil yani. İnsanlar dine uzaklaşıyorlar. Bilmiyorum, belki denk gelmişsinizdir. Hristiyanlara bir sosyal deney yapıyorlar. Bir kitap var elinde, röportaj yapan artık adamın. Kapağı Kur'an-ı Kerim kapağı. Sokakta röportaj yapıyor. İşte bu diyor Kur'an-ı Kerim diyor, Müslümanların kitabı. Buradan diyor size bir ayet okuyacağım diyor. Açıyor işte. İşte e, birilerini öldürmekle alakalı bir ayet gibi. Ama elindeki kitap İncil. Diyor ki işte İslam'da böyle diyor, Kur'an'da böyle geçiyor. Zaten terör dini bu, bilmem ne diyor. Ondan sonra diyor ki bu İncil. Kimisi gülüyor, kimisi kıvırıyor, eviriyor, çeviriyor. Yani onlar da bilmiyor dinini. E biz de. Bozulmanın sebebi bu değil mi zaten ya? Allah'ımız Kur'an'ında bize haber veriyor. Eski ümmetler kendi kitaplarını okumadılar. Onların başlarındaki papazlar, başlarındaki hahamlar dediler ki Tevrat'ta bu yazıyor, İncil'de bu yazıyor. Kandırdılar. Bilmiyor ki kitaplarını okumamışlar. E bugün aynısı bizim başımızda değil mi? Kur'an'ımızı bilmiyoruz. Adam çıkıyor Kur'an böyle diyor. Bilmiyorsun ki. Bilmiyoruz. Kitabımızı bilmediğimiz için bu sapıklara böyle ne çıkıyor? Bir alan oluşmuş oluyor. Kitabımızı bilmiyoruz. O diyor ki Kur'an böyle diyor. Öbürü diyor hayır böyle diyor.
Bilmiyorsun ki kitabını. Hangisi doğru söylüyor? Kendi kitabımızı bilmiyoruz. Kendi dinimizi bilmiyoruz. Ya bilmemek ayrı bir şey de. Öğrenmemek ayıp diyorlar ya. Öğrenmeye derdimiz de yok. Böyle içler acısı bir durumdayız. Evet. Kim Kur'an-ı Azimuşşan'a tutunursa o Allah'ın kopmayan sağlam ipidir. Allah onu muhafaza eder. Kim Kur'an'a uyarsa Allah onu kurtarır. Kim Kur'an'a davet ederse sırat-ı müstakime ulaşır. Fudayl İbni Yaz Hazretleri buyuruyor ki Hamilul Kur'an makamuhu yecullu an en ya'siyal en ya'siya rabbehu. Kur'an'ı hamil olan, ezberlemiş olan kimse öyle büyük bir makamdadır ki asla Rabbine isyan edemez. Kur'an-ı Azimuşşan'ı bilen adam Allah'a isyan edemez diyor. Niye? Keyfe yasihhu lehu en ya'siya rabbuhu. Ya Rabbisine nasıl isyan edebilir ki Kur'an'ı bilen bir adam? Ve kullu harfin minel Kur'an yunadihi. Çünkü Kur'an'ın her harfi ona şöyle sesleniyor. Ne diyor? Billahi la tuhalif ma ente hamilun minni. Allah için benden taşıdığın, ezberlediğin şeyle Allah'a muhalefet etme. Değil mi? Kur'an'da bildiğimiz şeylerle Allah'a isyan etmemek lazım. Kur'an'ın her harfi bize nasihat ediyor. Allah anlamayı nasip etsin.